Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. He. <laughs> Bakar mısın? Az bir dedikodu ama gene de güzel temiz bir fincan. Az bir böyle ufak tefek laflar, sözler var. Hatta burada bak görüyor musun gözleri? Biraz gözler var. 3 vakte kadar bu dedikoduları kim yapıyorsa sen artık var ya bunları keşfedeceksin. Bunu kim yapıyorsa gerçekten bulacaksın. Hatta böyle onun yanında öyle bir konuşacaksın ki böyle korkudan yani küçük dilini yutacak derler ya. Hemen burada böyle yatmış bak boynunu kıvırmış bir minik ceylan. Burada bir aslan var. Bir kalabalıkların arasında güçleniyorsun. Güçlenerek yukarı doğru sivriliyorsun. Gerçekten bak. <clears throat> Ne olacak? Bunlar senin akrabaların olabilir. Eş, dost, akraba, iş yaptığın insanlar. Bunların arasında böyle bir yukarı doğru sivriliyorsun. Hatta bak kafanın üzerinden böyle yukarı doğru 4 tane yıldız sanki böyle böyle sırayla yukarı doğru çıkıyorlar gibi. Demek ki senin yıldızın yükseliyor bu aralarda. Bu aralar daha başarılı olabilirsin. Daha göze görünür olabilirsin. <clears throat> Zaten kısmetlerin de artmaya başlıyor. Etrafın tertemiz, aydınlık. Sosyal çevren güzel, arkadaş çevrende huzur buluyorsun. Ve güzel bir yol çıkmış sana. Gözler var, gözlere dikkat et. Şurada hala biraz dedikodular. Ve böyle sıkıntıdan karnı şişmiş bir bayan var. Böyle sürekli bir şey. Yani böyle <clears throat> aslında sen yanlış bir şey söylememişsin. Bir şey söylemişsin ama sen yanlış bir şey söylememişsin ama o yanlış anlamış ve sana orada laf söyleyememiş ya. Sıkıntıdan bunun karnı şişmiş. Ne zaman ki seninle bir araya gelecek o söyleyeceği lafı söyleyecek. Ondan sonra o karın ağrısı neyse o geçecek gibi görünüyor ama tabii orada sen de onun ağzının payını vereceksin. Buradaki ineği gördüm. Peki beyaz burnu bak gözleri <clears throat> bir kısmet var. Aydınlık temiz. Görüyor musun? Tertemiz. Şurada bir kuş bak. Gördün mü bir kuş? Burada bir kısmet var. Bunun kenarından böyle yiyor. Bak şey gibi buz pateni yaparken giyilen ayakkabılar var ya bak buz pateni. Demek ki birileriyle oyun oynuyorsun, tamam mı? Ve bu oyunda başarılısın da. Evet bu oyunda başarılı da olacaksın. Hızlısın ve başarılısın. Hızlı ve öfkeli. Burada bir kedi var. Güzel bir kedi çıkmış. Yani kedi neydi? Rahatlıktı değil mi? Çok güzel kısmetler var. Bunlarla ilgili haberler geliyor ve büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Diyeceksin ki oh be gerçekten de dünya varmış. Yani ben böyle artık bu sıkıntıdan, dertten çok sıkılmıştım. <clears throat> İnşallah bundan sonra her şey yoluna girecek diyeceksin. İnan. İnanmak başarmanın yarısıdır değil mi? Bak bir anahtar deliği ve aydınlık.
Uzun boylu birisiyle, uzun boylu saçları da böyle bir değişik, böyle nasıl diyeyim sana, <laughs> şey vardı ya, şu Müge Anlı'da vardı ya, saçlarını şöyle önüne atmış. Sabriye miydi neydi, baksana saçları da böyle bir değişik saçları var, böyle kabarık kabarık uzun boylu birisi. Onunla bir konuşma yapıyorsun. Onun adında F ya da E harfi var zannedersem. Onunla bir konuşma yapıyorsun. Şimdi o sana birilerinin söylediği bir şeyleri söylüyor. Yani böyle dedikodu gibi. Hatta sen bunu diyeceksin ki bana ne ya, boş ver anlatma falan diyeceksin ama öyle boş verecek bir şey değil. Car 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 konuşuyor yani. Konuşmayı seven biri belli ki. Şimdi böyle bu kimse bununla sürekli bir ortamlara giriyorsunuz ve girdiğiniz ortamlarda tam sen böyle a diyeceksin, böyle bıta ta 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 böyle bütün lafları sözleri sıralıyor. Hiç sana fırsat kalmıyor. <laughs> O kadar çok konuşuyor ki. Başka etrafındaki hiç kimseye fırsat vermiyor. Yani var ya böyle A'dan giriyor Z'den çıkıyor, böyle bir tip yani. Sürekli konuşan, konuşmayı seven, hiç kimseyi konuşturmayan böyle bir tip. <coughs> Bununla alakalı birileri bir şeyler söylemiş de olabilir. İşte aman bu da ne kadar çok konuşuyor falan gibi böyle. Sen de bunu duymuşsun aslında. Hani diyeceksin diyemiyorsun da bu senin bir yakının galiba. Diyorsun ki ya sen öyle niye herkesin yanında böyle söylüyorsun? Sen niye herkesin yanında şöyle söylüyorsun? Sen niye ailemizle ilgili herkese her şeye söylüyorsun falan filan gibi kızıyorsun ama anlamıyor. Yani buradan giriyor buradan çıkıyor. Kimse artık bu böyle. Kardeş olabilir, akraba olabilir. Bak aydınlık kapılar açılıyor. Bu birazcık burayı kapsamış gibi görünüyor. Şuradasın. Peşinde iki kişi var. Kafanda soru işaretleri var. Burada başka biri var. Bununla görüşmeye gidiyorsunuz hep birlikte. Görüşeceğiniz konu bir miras konusu. <laughs> Miras konusu deyince kızanlar oluyor biliyor musunuz? Bir miras konusu. T harfli birileriyle görüşmeye gidiyorsunuz. Bak burada <clears throat> böyle kocaman kanatlarını açmış konmaya çalışan bir kuş var. Yalnız bu miras konusuyla alakalı biraz laflar sözler çoğalmış. Bakar mısın dedikodulara? 3 vakit içerisinde 3 vakte kadar bir görüşmeler yapılacak. Burada işte senin tarafındaymış gibi işte ne bileyim teyzem şöyle, halam böyle falan gibi, halacığım, teyzeciğim gibi böyle konuşmalar olacak. Yani sizi ikna etmek amacıyla. Ama sakın başkalarının laflarıyla ikna olmuyoruz. Ne yapıyoruz? Gidip kendimiz araştırıyoruz. İnşallah imkanımız da olur. Gider kendimiz araştırırız ve <clears throat> en doğrusu neyse, kendimiz için en doğrusu, en güzeli neyse onu buluruz. Allah doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanlarla olmayı nasip etsin, değil mi? İnşallah. 3 vakit, üçlü vakitlerde olacak bu.
Şurada bak görüyor musun? Konuşmalar var. İkili üçlü. Hatta böyle bir gideceğiniz ev, hatta böyle bir <clears throat> 3-4 katlı bir bina da bunun en üst katı sanki böyle bir teraslı meraslı bir evi var. Bunlar da bu böyle herkesi kendi evlerinde toplayan böyle bir tipler olur ya, hani aman herkes bizim eve toplansın da bizim evde konuşulsun. Hasta olur aman bizim eve gelsin de buna biz bakalım falan gibi böyle bir tipler. Aslında iyi değiller ama iyi gibi görünüyor. Hani ne denir? Dostlar alışverişte mi görsün <laughs> denir, onun gibi. Böyle bir tipler. Gene bunların evinde toplanacaksınız artık, bunlar kimse. Kocaman kanatlarını açmış bir <coughs> böyle bir peri gibi, melek gibi bir şey çıkmış. İşte o senin koruyucun, o senin koruyucu meleğin. Yani sen güven Rabbine, değil mi? Allah var, gam yok. Sen güven Rabbine, senin için en hayırlısı, en iyisi neyse o zaten sana onu verecek inşallah. Ama sen de niyet et. Talep et, niyet et. De ki en hayırlısının, en güzelinin sağlıkla, güzellikle olmasını niyet ediyorum de. Mesela sıkıntın mı var? Sıkıntın neyse. <clears throat> Şöyle söyleyebilirsin. Ya herhangi bir zamanda, yani artık burada kedi tıslıyor, yılan değil. Şşt, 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 yapmayın. Aa! Ne diyebilirsin? İşte herhangi bir zamanda ne sorunum varsa artık. İşte o sorunuma sebep olan tüm kök inançların dönüştürülmesine, sağlıkla, sıhhatle, kolaylıkla, zarafetle artık o sorunun neyse bunun bana ulaşmasına, iyilikle, güzellikle bana gelmesine niyet ediyorum de. Sonra bu cümleleri bir daha bir daha sorma, vallahi unuttum yani. Zaten hastayım. Bir daha da hatırlayamam. Bunu bak ne yaparsın? Öyle şeyi alırsın, 7.5 mi var ya hani böyle yavaşta, öyle dinle. Vallahi tekrar söyleyemem, unuttum. <clears throat> 5 vakte kadar bazı güzelleşmeler var. Minik sinsi yılanlar var. Onlara dikkat et. Ama sana zarar verebilecek hiçbir durum yok. Hatta senin için güzel durumlar var. Mesela bak burada iki tokalaşan iki kişi var. Şuradakinin kafasında bir sürü projeler var. Buradaki uzun boylu erkek var ya, bu kısa boylu erkek, bu uzun boylu erkek de kafada bir sürü projeler var. Bunlar birlikte bir iş yapmaya başlayacak. Valla burada şey çıkmış. Dişçi kerpeteni çıkmış. Ne bu, dişin mi ağrıyor? Dişini mi yaptıracaksın? Dişle ilgili bir problem var. Dişle ilgili bir problem varmış. Problem büyüyor gibi görünüyor. Bak büyütme, git ona. Hadi bakalım. Tabağımızı da dökelim. <clears throat> İyileşmeye başlıyoruz ama Ay arkadaşlar çok dikkat edin. Vallahi çıkmayın dışarı. <laughs> Hepiniz kendinizi eve kapatın. Çok fena. Ben dışarı çıkmadım gerçi de bizimkiler getirdiler sağ olsunlar. Hep hastalıkları getirirler. Hiç iyi bir şey getirmezler. Hep böyle hastalık, sıkıntı. Burada kocaman şişman bir penguen çıkmış. Demek ki güzel bir kısmet gelecek. Şurada bir bayan var. Hanenin içerisinde çıkmış. Öyle sanki pelerin gibi bir şey takmış. Ağzı kocaman, böyle bir sürü laflar sözler söylüyor. <clears throat> Birisi öfkelenmiş bir şeylere. Birisi bir şeylere öfkelenmiş ama sanki bu öfkesini gelecek işte senin evinde ya bu nasıl böyle der, şu nasıl şöyle der diye senin evinde bağırıp çağıracak. Sen de böyle hiç sevmezsin böyle bağırış çağırış ama bu vallahi bas bas bağıracak. Evet, şurada bir kalabalıklar var. Kalabalık ortamlara gireceksin. Kalabalık ortamlarda kalabalık insanlarla olacaksın. Düğün olabilir. Artık bu yani kışa da geliyoruz ama olur mu bilmiyorum ama düğün gibi sanki bak eğlenenler falan var. Bazı konularda bazı şeylerin gerçek yüzlerini görüyorsun. Bazı konularda eğitimler almak istiyorsan bu eğitimlerle ilgili yolların açılıyor gibi görünüyor. Bak güzel eğitimler alacaksın, güzel şeyler öğreneceksin. Hobilerin varsa bu hobilerinden çok güzel paralar kazanmaya başlayacaksın. Evet, güzel paralar kazanmaya başlayacaksın. Yolların açılıyor gibi görünüyor. Bak burada koca bir tavşan buradan buraya zıplıyor 3 vakte kadar. Yani böyle bir çevrilmiş hanenin içi ama bak aydınlıklar dışarıda kalmış, dedikodu laf söz içeride kalmış. Yani yanlış zamanda çevirmişsin. Evet, çevirmişsin de yanlış zamanda çevirmişsin, böyle dedikoduları falan hep içeride bırakmışsın. Hadi bakalım. <clears throat> İçeride de hönk hönk öksürüyorlar. Evet, bir büyüme dönemi. Bir büyüme dönemine girmişsin. Şimdi böyle bazı bayan iş yerinde olabilir. Bazı bayanlar var, tamam mı? İşte ne olur? Balık, yengeç, akrep burcu, tamam mı? <clears throat> Bunlarla alakalı bunlardan şüpheleniyorsun, tamam mı? Bunlar senin ayağını mı kaydırmak istiyorlar? Arkandan mı konuşuyorlar? Hatta bir tane de erkek var onlarla birlik ama ondan pek emin değilsin. Ama hiç merak etme, bunlar istediklerini yapsınlar. Sen büyüme sürecindesin. Yükseleceksin. Evet, gene de dikkat et. Çünkü diyor ki sana sen yeni başlangıçlar yapacaksın. Çünkü neden? Yeni başlangıçlar yapacaksın ya, birileri seni zorlayacak. Ve sen bunlara hırslanır da hırslarınla hareket edersen yanlış yerlere doğru çekilebilirsin. Sabret diyor. Evet, aklın karışık ama sabırlı ol diyor. Planlı ol, planlı hareket et. Hane içerisinde huzursuzluklar olabilir ama daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun. <clears throat> Gizli düşmanların var.
Fakat bunlar senin gizli düşmanların hatta belki de olabilir. Ama sen diyor ki sen çok şanslı olacaksın. Hayatınla ilgili bir farklılık istiyorsun. Halini, tavrını, tipini, tarzını belki bir şeylerini değiştirmek istiyorsun. Bunlar için harekete geçeceksin diyor. Şimdi bir mahkeme konuları var ama bu mahkeme konularıyla ilgili böyle çok daha duygusal düşündüğün bir süreçte olabilirsin. Bak duygularınla işini birbirine karıştırma. Şimdi diyor ki duygusallıkla karar verip bazı bir risk alacaksın. Bir risk alacaksın ama oradaki önemli ayrıntılara da odaklanırsan senin için daha hayırlı olur. <clears throat> Bu mahkeme konusunda fazla kurcalama, zaten oradan özgür olacaksın diyor bak. İletişim çok çalışacağım bir süreçtesin. İletişim <coughs> konularıyla ilgili de güzel destekler göreceksin. Sosyal çevrenden özellikle de. Kaotik durumların var. Çünkü çok fedakarlık yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Başkalarının yapacağı işleri de belki iş yerinde üstleniyorsun. İşte bu da seni kaosa sürüklüyor. Yapma. Sezgilerin, rüyaların yükseliyor. Askıda kalan mevzular tekrar bir gündeme geliyor ilişkinde. İlişkide, evde bazı sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Birileri seni yönetmek, yönlendirmek istiyor olabilir. İşte sen burada buna gelmezsin. Bununla alakalı da tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkat et. Bir yenilenme sürecindesin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de elin güçleniyor bak. Burada bitireyim değil mi? Buraya kadar çok güzel çıkıyor. Burada bak ne var biliyor musun? Bak. Son bitiş, gel, duygusal gel git. Aslında güzel şeyler varmış. Bitirmese miydik? Neyse bitirdik. Evet, güçleneceğin süreçtesin. İş, para, kariyer konularında güçleniyorsun. Kendi hayatınla ilgili de bir yenilenme sürecine giriyorsun. Her şeyin baştan aşağı inşallah böyle her şeyi yenileyeceğin, güzelleştireceğin bir süreçtesin. Canım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.